Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Yanında bugün Sami var. Hoş geldin Sami.
Merhaba. Biraz gezinelim, paramız artsın.
Lucky Block oynuyoruz. Evet.
Lucky Block, Block.
Ben hemen şu dropper'ımı da alayım da öyle gezek. Tamam, ben bayağı bir dropper aldım. Üç dropper'ım oldu. Gel. Sami gel. Sami. Dur, ilk önce bir duvar muvar çekek de öyle gezek. Yoksa bizim eve
Tura.
sıçtık. Vallahi da sıçtık. Billahi da.
Benim dediğime bak.
Efendim.
Aa.
Benim üç tane dropper var.
Tura beni de bekler misin? Ben de dropper alacağım.
Alayım hemen.
Benim bin üç yüz, bin üç yüz yirmi liram var.
Almıyor. Oyun baka gitti lan.
dört dropper'ım var.
Ağzını. Öldür de rahatla.
Tura benim eve gel.
Öldüm, dur geliyor. Lucky Block çıksın da be. Bana. Lucky Block'u bir yapayım da. Sen mi?
Hı hı.
Dur bir dakika, ben geliyorum.
Lazeri koyam, koymayalım Tura. Birbirimizin evine gidemeyiz. Lazeri kapatalım.
Yok, açabiliyorum.
Ben kap açamıyorum.
Hayır hayır, orada bir tane şey var, açan.
Ha, para kaptı.
Al, alamaz senden başka biri.
Ben nasıl alacağım?
Üstüne git bas.
Ne?
Üstüne bas, yeşil şey var ya paran işte.
Hayır, para düştü ya yüksekten.
Ha, onun üstüne git. Üstüne git.
Ne?
Üstüne git paran, onu ben aldım.
E gittim buradayım. Para düşmüyor.
Tamam işte, para düşmez. Bonusu. Gel gel, ben aldım o parayı.
Ama benim bana lazım bana.
Tamam. Yok yok. iki bin lira üç bin lira veriyor. Sen sen bazen beş bin lira. Boş ver ya. Hadi evini geliştir. Ben bayağı bir geliştirdim.
Ya ben gidemiyorum ki.
Ben gidiyorum.
iki bin liram var.
Ya oyun bug'a gitti lan, dur.
bin beş yüze bunu al. iki bin.
Alalım bunu. Hemen ben Lucky Block'lardan bir tanesini alacağım.
Tuğra benim evim açık. Girebilirsin. Lazeri kapattım.
Ben de kapa açayım mı? Ay ben kapattım, dur kapattım. Yok ya da kapat, ben gelince açarsın.
Lucky Block aldım.
Ben ben.
Normal Lucky Block.
Dur lan ben de alayım, bekle.
Benim evimde.
Hayır hayır. Ben kendim yapıyorum. Yapacağım.
Bir, bin lira değil lan.
Bu arada çalma var ha bu oyunda. Lucky Block çalabiliyorsun.
Ama elli, elli bir dakikada bir dakika.
Tamam ben de normal Lucky Block aldım.
Bu çıktı.
Gel.
Bu ne?
Ne? La örümcek çıktı lan, bu ne bir şey?
Bu? Lan!
Ne?
Tavuk fırlatan çıktı bana.
Ha ben de örümcek çıktı.
Tavuk fırlatıyorum. Tuğra bak tavuk. Dırrrr.
O füze lan.
Tavuk fırlatıyorum. Tavuk yardım.
Bir beni öldürür müsün? Lazeri bir açar mısın?
Öldüremiyorum ki bu.
Bir lazeri aç. Lazeri aç.
Lazer açık ki Tuğra.
Yok kapalı.
Açık açık gir.
Kapalı kapalı.
Ölmedim ki işte.
Ay kapat bir lazeri, kapat kapat. Ölmek istiyorum ben. Bu örümcekten kurtulacağım.
Açtım. Lan bir dur, silah elimden gitsin.
Açmıştım geri kapat.
Aldım.
Teşekkürler.
Kapat. Geri açtım.
Fark etmez, istediğini yap artık.
Bu çıktı. Ne bu? Tavuk fırlatan. Ne ne? Tuğra tavuk fırlatıyorum. Hmm. Ana benim, benim evimin üstünde tavuk var.
Ee, bazen bug'a giriyor, orada duruyor.
Hem de iki tane Tuğra gel.
Anne?
Aha bak bir tavuk burada, bir tavuk kafası da burada.
Ha oyun bug'a girmiş. Sen oraya atmışsın.
Neyse ben bununla oynarım. Çok güzelmiş ya. Tavuk fırlatan. Kerem bak. Ne çıktı?
Sen bir tane Lucky Block al.
Bak Lucky Block açtım, bu çıktı. Tavuk fırlatan çıktı.
Sami.
Tavuk fırlatan.
Sami. Bir tane Lucky Block al. Lucky Block al. Sen bir tane bak göstereyim mi? Bir gelsene buradan, ben içeri giremiyorum ya.
Hı hı.
Lazer kapat.
Beraber mi oynuyorsunuz?
Evet.
Beraber mi?
Videodayız.
Hmm.
Lazeri bir kapat Sami.
Box çıktı.
Kapat bir. Kapat bir. Lazeri bir kapat kapat.
Ya tamam. Kapanmıyor.
Ne yapacağım ki?
Bura ben de seninle bunu oynayabilir miyim? Bu Chico'nu.
Oynam dur. Ha?
Bu Chico'nu oynayabilir miyim ben de seninle?
Açtım.
Beraber oynanıyor.
Dur dur. Tamam oyna tabii.
Açtım.
Lan şu an kapalı oğlum. Yeşil olunca aç.
Tamam giremiyorum ya ben.
Hı hı.
Bak sen aha, iki şeyden atlayabiliyorsun. Ama oyun bug'ı yapman lazım. Sürekli zıpla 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 zıpla.
Tuğra bak. Sen evime mi giriyorsun?
Kolay değil.
Böyle.
Sana ne çıkacak?
Benim gibi.
Doom. Doom.
Kerem dersine girdin mi?
Ha Tuğra karışma, karışma, karışma amca.
Şu an geliyorum anne.
Amca karışma, amca karışma.
Şunu alsana. Sen paran yetiyor, bunu al.
Ay ya ne ne.
Aç lan lazeri ya da açma.
Oo Tuğra.
Hı. Hı.
Tuğra.
Hı.
Kolay değil.
Bu üç tane Lucky blok alacağım.
Hı?
Bu bloğu aldım. Gri blok.
Hı hı.
Açtım, ne çıkacak? Oy!
Ne çıktı?
Kılıç çıktı.
Anne bu son dersim benim.
Ha şu kılıç.
Tamam sonuncusundayım yani. Bir tanesi gidik boş olur. Sonuncusuna giriyorum.
Bir tane daha Lucky blok açtım.
Hayır. Tamam. Dersin bu sonuncu birazdan hocam ben.
Kerem bu çıktı. Tuğra.
Hı.
Oo!
Ben de aldım o Lucky Block'tan.
Tuğra bak.
Dur.
Evle, evlerine kolayca gidebilirim bak. Uçuyorum.
Oğlum gözükürsün ha.
Huu.
O yaşlı ki.
Tuğra.
Lan benim evime geri girdi.
Tamam dersin mi başladı?
Lan öldürdü ya beni.
Tuğra bak bana ne çıktı.
Anne videodayız. Biz
Tuğra bak bu çıktı bana.
Hı, tamam.
Bak.
Nereden girdin o ara az önce?
Neye?
Nereden girdin?
Eve mi?
Çanta.
Dersinde mi?
Gibi bir şey.
Ha, girdi.
Aa, oraya mı geliyor?
Bak. Bak.
Ya ben de.
Çantaya basıyorsun buraya geliyor, buradan alıyor.
Ya üf, ben de ya. Sen vallahi zekisin biraz. Ama <laughs> yani şaka yapıyorum.
Sen kimin evine gidiyorsun bakalım? O bak evime giriyor sen benim.
Gel para düştü para. Sami koş gel.
Geliyorum Tuğra, bana bırak, bana bırak. Nerede?
Ama erkek aldılar aldılar.
Evimin içinde.
Aldılar.
Evimin içinde para var.
Tamam düşmüş.
Ya Tuğra. Ya hayır alma alma alma.
Ala.
Şerefine sıçtığımın.
<laughs>
Alma alma. Gel lan buraya. Sıçtım ağzına, ağzına sıçtım şimdi. Ağzına ağzına sıçtım. Ağzına ağzına.
Onu öldüreyim mi?
Tuğra şunu öldür ya, paramı çaldı.
Dinamitim var.
Salak al çıkamıyor da. Çıktı ağzına sıçtım.
Sen benim kardeşimin. Ha?
yirmi üç saniye var.
Bomba.
Bu Lucky Block Ticon'u mu anlamadım.
Hı?
Tuğra.
Hı.
Lucky Block çık ondan.
Ya.
Dur ben onun evine basacağım. Basacağım. Lucky Block şey fabrikasını.
Hmm. Tuğra.
Hı.
Lan attığım tavukların hepsi yukarıda kalıyor. Hmm.
Ana. <laughs> Duvarın üstünden atlayabilirdim lan.
Tam tam yaptım şey. He keşke onu diyecektim de adam lazeri.
Kerem bak benim neyim var.
Neyse ben on...
Kolayca evlerine gidebilirim. Bak. Zıp zıp çıktı bana. Çok güzel zıp zıp.
Tamam ben iki tane Lucky Block'unu alabilir miyim?
Bir tanesini ben açtım bile. Aldım.
Tamam. İki tane. Öbür bir de olsun. Açar mısın bir?
Ne?
Şey kapıyı.
O ne lan? <laughs> Öbür.
Bak bu.
<laughs> Ne güzel işte.
Tamam tamam girdim.
Ya Tuğra niye açmıyorsun?
Bir şunu alacağım. Bir tane bir, bir tane daha almam lazım. Bir tane daha.
Açık mı bu? Ben şu an.
Sami param bin lira olmuş. Geçmiş.
Hadi Tuğra.
Hı.
Açtım bir şey. Lucky Block.
İkinciyi de açmam lazım. Bir şey çok merak ettim. Bende de olacak mı?
Ne çıktı?
Birisinde şu ayakkabı çıktı.
Bu ne lan?
Hı.
Hey kaçtı.
Tuğra sıçtın.
Azra isme bak, isme bak Azra.
Hı.
Kerem.
Tuğra bak. Ne silah bak sıkayım mı?
Yapma yapma hayır yap.
Hayır sana değil bak şuraya sıktım.
Ne?
Bak neler fırlatıyor. Yakıyor yeri yakıyor.
Azra. Azra.
Aç.
Bir şey şıngırdadı Ömer.
Azra.
Paran mı var senin?
Alayım.
Bak şimdi.
Normal Lucky Block aldım.
Azra.
Ne çıkacak bana?
Azra. Azra. Bir bak senin kız yine sana.
Ne oldu Tuğra ne çıktı?
Azra senin kız bak. Evet tamam.
Bundan çıktı.
Bak iyi. Bir oynuyor güzel bak.
Bu bu işe yarıyor. Bak şimdi.
Şöyle yaptı etti, şöyle şöyle etti.
Ye.
Dur lan.
Ye.
Bırak.
Öldü.
<laughs> Ölmedin de.
Dur Tuğra yapma canım ha.
Az önce sen bak bak dedim bakmadın ya
Tamam.
Dur Lucky Block açtım bu çıktı.
orada böyle yapıyordum.
Bu ne?
Şöyle saçma.
Teşekkürler Sami açtırdığın için.
Hayır, hayır, hayır.
O ne?
Hayır, T N T çıktı.
Lan hayır hayır. Sen elinde patlamıyor, koyunca patlıyor.
Gerçek yaptı zannettim.
Yani uzaklaşmadın.
Bir tane daha koydum demek.
Pingu pingu
Evim nerede?
Hı?
Hangisi benim evim?
Hadi gel oyun oynayalım. Hayır hayır hayır.
O değil. Şu galiba.
Ben ben
Dur, sarı olan yere git. Sarı olan yer var ya.
Şu şu. Şu Brown. Lan ben Brown'a girmişim.
Abi ama benim gibi baba baba.
Ee.
Sami bak bak. Minecraft kılıcı çıkacak bak şimdi.
Ama benim eşyalarım gitti Tuğra.
Ya boş ver, tekrar çıkar.
Ne çıkar? Dur bir şunu bloktan alayım. Bir de şu lucky bloktan alayım.
Benim evden de alabilirsin ha.
Tuğra.
Hı, bir lazeri aç lan, buradan atlanmıyor.
Tuğra ben de.
Ha?
Tamam. O zaman sen de evinin lazerini aç da bir, bir iki tane gel. Alayım. Gel.
Dur bir dakika, bir sana şunu göstereceğim.
Bir dakika öldün mü? İki tane lucky blok aç.
Bak.
Hı.
Minecraft kılıcı.
Tur Tuğra iki tane blok açacağım. Ne çıkacak?
Açabilirsin benim evimden.
Yay çıktı.
Ha, ondan bana çıkmıyor lan.
Bunu açacağım. Ya bu mu?
Tura? Tura?
Hı, aa, ondan bende de var. Efendim.
Betül ablana ben. Derste misin?
Ay.
Tak kulağına da dinle o zaman.
Tuğra evine gidip alıyoruz.
Onu konuşturmayın.
Tuğra evine gidiyorum.
Ses yapıyorsanız bu tarafa bakın.
O kendi konuşuyor ya.
Dinle ders.
Biz bir şey yapmıyoruz.
Tuğra.
Suçu bize atma. Allah'ım yarabbim.
Tuğra şunu alabilir miyim?
Hı?
Gri lucky bloğunu.
Alabilirsin istediğini al.
Aldım bir tane.
Ben öleceğim ya zaten.
Bu ne? Tuğra.
Ha, onu koyuyorsun.
Koymayayım. Evini patlatırım.
Yok patlatmaz onu. Ama sen yine de koyma.
Oyun bug'a sokuldu. Evimin önüne iki tane koyayım bakın.
İki dakikam var.
Uy uy uy.
İki dakikam. Bir oldu.
Tuğra evime birileri giriyor ya. Al lan evimin içine koyacağım. Hı.
Aa, Sami parayı düştü gel. Koş koş koş. Para düştü Sami.
Evimin önüne.
Sami lan çabuk. Buraya da düştü.
Aldım aldım.
Ben de bir tane aldım.
Evimin önünde aldım bir tane.
Tamam, şuraya da bir tane düşmüştü, onda ben.
Ne çıkacak? Ne çıkacak?
Kaç lira çıktı? beş bin lira. beş trilyon lan hatta. Sana ne kadar çıktı?
elli. Ama elli altı bin liram var.
Süper.
Bak.
Süper, daha ne istiyor?
altı kaymış.
Tamam, ben ikinci kata da başlayacağım.
Ya uf.
Ne oldu?
Ya Tuğra Lucky Block'undan alabilir miyim? Benim saniyede.
Alabilirsin. Bir tane kaldı şansına. Dur hemen kapıyı açıyorum.
Ya üstten niye gidemiyorum? Dur dur merdivenden girebilirim.
Aç.
Zıplaya zıplaya <laughs> geliyorum Tuğra. İki saat böyle geleceğim.
Geldim. Atla içeri. İçeri. Tuğra hırsızım değil mi?
Tam bir hırsız. Bak elimdeki şey arbalet.
Aa yirmi sekiz saniye. Dur normalini alayım bari. Dur Tuğra onu almasana, onu da alayım.
Almayacağım almayacağım.
Dur ne çıkacak bakayım.
Ben üsttekilere mi başlasam ne yapayım? kırk K. Ulan kırk K ne lan? Zengin oldum.
Ayakkabı çıktı lan bir tane.
Ha o ayakkabı hızlı koşturuyor.
Uy, uy, jetim buraya. Uuu, jetpack. Tam Tuğra evine hızlıca gelebilirim. Bir tane şundan, bir tane şundan.
Ha ben ikinci şeyi de açtım. Gel Sami gel.
Dur Tuğra. Bekle ben iki tane blok aldım.
Gel gel. Sürpriz yapacağım.
Bekle.
Bunlar sen aç.
<gasps> Mük. İkili bıçak geldi ve bir pompalı geldi. Tuğra çok güzel şanslı blokla. Çok çok güzel. Tuğra çok güzel. Bak Tuğra bana da bunlar çıktı bak.
<laughs>
Bak. Biri biri bu.
Ha aman ha.
Yok bak yapmayacağım. Bak dönüyorum.
He biliyorum onu. Bana da bir kez çıktı.
Speed'e basınca dönüyorum. Tamam diğerini göstereyim bak.
O ne? Ha ondan biliyorum ondur.
Tut Tuğra sıkacağım.
Ananı kıçıma battı lan.
Ya Tuğra özür. Dur daha Lucky Block alayım bir. Bir bunu açalım bakalım. Aldım.
Böyle sevindim.
Bunu açtım. Ne çıktı? Bu ne?
Asa mı?
Bu ne?
O ne ki?
Mayın koyucu.
<laughs> Canlı bombaymış lan.
Al.
Ben evimde doğdum.
Ya üf. Eşyam gitti. Neredesin?
Ben evimdeyim.
Tuğra kapıyı açsana, ben geri gidebilir miyim?
Açık zaten. Bak şimdi Sami. Tabanca.
Tuğra ne sıkma.
Tıkmayacağım.
Zaten bir şeyim bir bokum bile yok.
Bak.
Üstteki iki tane alacağım, bir de şuradaki griyi alacak derken onu almışsın. Üsttekilerini alayım, iki tane açalım bakayım ne çıkacak bu sefer.
Sen aldın ya. Bilmiyorum. Bir iki saniye beklemen lazım. Ha tamam bunlar boş. Alabilirsin.
Benimkiler saniyeli de.
Benimkiler de saniyeli.
Yok saniyeli dediğim benimki saniyeli şu an. Şunu alayım, şunu alayım. İlk bunu açacağım. Kahverengiyi açıyorum Tuğra, gel sen de çıktığını gör.
Geliyorum.
Yukarı bak.
Dedemin tabancasıyla. <coughs>
Açtım. Bunlar ne çıktı? Ya bu çıktı Tuğra, buna bakmıyorum.
O ne?
Mayın koydu, kaç.
Mayın olduğuna emin misin?
Evet.
Bir üstüne basar mısın? <laughs>
Ya ama ölüyorum ya Tuğra, ben niye ölüyorum?
Yakında durmayacağım. Ben merdivenden altına indim ya.
Dur bir benimkilerini açayım. Benimkilerden ne?
Normal Lucky Block açayım.
Oo Tuğra.
Bir yer çıksın ya.
Tuğra.
Heh.
Ben evin dışına bir tane bomba atıcı koydum, sakın gelme. Yani bomba atar sana.
Ya üf, çıkmıyor.
Olay değil ama benim
Ya bir sıç lan.
Ya tavuk atıcı çıktı. Bu. Tuğra gelme.
Hı. Gelmiyor ki. Neden?
Dibime gelme.
O ne?
Bu çıktı.
Ha. Yok ya, ona basınca şey oluyor.
Yo kendi kendiliğine oluyor.
Ne basmışımdır.
Hmm.
Gel Sami, koş gel koş gel. Benim evin yanındaki adama gel.
Niye?
Para çıktı.
Hani nerede?
Ben bir tanesini aldım, ikincisi de gitti. Allah'ı Sinan'ı
Evine girdim, üstteki bloktan açıyorum bir tane.
aç. Ya ben zıplayıcı çıkmıyor ya.
Tuğra.
Ha.
Evinin etrafına sıçıyorum. Valla tavuk sıçıyorum. Tavuk sıçıyorum. Tuğra.
Hı.
Şu metal bloğu al da bir açak bakayım ne çıkartıyormuş.
Yumruk çıktı.
Lan alsana.
Bunlar çıktı. Neyi?
Şeyi almadı bloğu.
Ne bloğu?
O zaman taş.
Lucky block mu?
Testere çıktı.
Ne testesi?
Bu.
Ama lan yapma Sami. Sis bombası.
<laughs> Dibine gidersem oluyor ha.
Atarım bak. Allah. Sis bombası atarım.
Sayıyor.
Dövüş. Çık çık. <laughs> Sen bak bana ne çıktı. Anasını kaç.
Tuğra ona aa, basmasaydın ya. Bana sıkacak şimdi.
Yok lan sıkmaz.
Lan seni öldürürüm ha. Gelme bir daha.
Anasını.
Ya Tuğra şuna basıp basıp durma.
Ama
Anana anana. Ne oldu lan?
öldürdün beni.
Ben öldürmedim. Ben şeye sıktım.
Yok lan beni öldürdün.
Yeminle Tuğra.
Tamam.
Tuğra yo metal bloğu al hele. Ne çıkacak?
Tamam alıyorum.
elli bin istiyor ama. Uy, uy, Azrail çıktı.
Ne? Azrail sopası.
Tuğra.
Hı.
Yukarı gel.
Geliyorum.
Geliyor mu?
Geldim, yukarıdayım sen.
Bak.
Gördüm. Ona benden de çıkmıştı.
Boom.
Ya yapma Sami.
Ne yapıyorsun lan? Elim yandı, elim yandı. Oh, oh. Bunu çek elimden, elimden çek. Şunu al, şunu al. Hatta bırak Tuğra.
Pompalı. Sıkarım oğlum.
Tuğra, Tuğra dur dur.
Sıkarım, yaklaşma.
Tavuk şey yapıyor mu?
Sıkarım valla.
Tavuk, tavuk sana can azaltıyor mu? Bir bakacağım ona, ne olur.
Seni. Sıkarım ha. Senin kafanı
Lan oğlum ne geliyor arkadaşım? Tuğra bloğunu çaldı. Bloğunu ben alayım, ben alayım.
aldım. Öbürünü sen alırsın.
Bunu ben alacağım, bunu ben. Yoksa seni keserim. Boom.
Sen hayırdır oğlum? <laughs>
<laughs> O ne lan?
Uçuyorum.
Azrail şeyi.
Ee,
Tuğra bana da versene.
tek kişilik kardeş bu. Anasını.
Tek kişilikmiş.
Seni
Aldın mı onu da?
almadım lan ben.
Tuğra dur ya. Al, Azrail gitti işte.
Aa almışım. Lan tekrar çıkar, o kolay çıkıyor ya.
Ya neredeki evin? Ben bu yol.
Canlı bomba.
Tuğra ne olur koyma bak.
Koymam tamam. Başkasının evine koyacağım.
Tuğra ben gireyim şey kapının şeyini kapat.
Hı. Kapalı.
Laderini aç yani.
Açık ki zaten.
Adamlar geliyor. Laderi açık değil ki şu an.
Açık açık.
Adamlar geliyor Tuğra.
Ben kapatabilirim sadece.
Kapat o zaman. Kapattın mı?
Kapatmadım.
Tamam.
Dur kapatıyorum. Kapattım.
Anam düştüm. Ya ben bu merdivenden çıkamıyorum.
Sizi canlı bombayla öldüreceğim.
Gel gel.
Lan aşağı düşeceğim.
Ki kimse yanıma yaklaşmasın. Herkes canlı bombalarım.
Tuğra.
Efendim.
Bak onu onu. Ya Tuğra.
Hı.
Zombi var.
Ne?
Zombi var. Yeminle zombi var.
Onu öldürürüm ben.
Ya öldüm. Ya zombi koymuş birisi ya.
Zombi silahı var. Bana bir kez çıkmıştı. Zombi koy.
Benim param kaç lira acaba? Bir bakayım.
Ben de sen, bence sen de üst katı yap. Evet arkadaşlar, bu arada size bir şey söyleyeceğim. Buradaki blokları bitirmeden videoyu bitirmeyeceğim.
Burada otuz bin.
Hı. Ne? Sıç, o kadar da olmaz. Koş.
otuz bin liram var.
Ağzına sıçtım. Ağzına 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 ettim. Kanka bir gelsene Sami. Kanka bir gelsene Sami.
Bekle.
Öldüm lan, senin işini bitireceğim. Boyum yetmiyor ki ağzına. Akılsızım benim. Ah ne kadar.
Tuğra üst kata geçtim.
Lan para geldi.
Yo ama değmedim ki.
Selamun aleyküm. Ağzına sıçtım.
Bu bloğu aldım bakalım. Aç. Kaç lira çıktı? Kaç şey.
on lira çıktı lan bana.
Ne oluyor?
Aa, balyoz çıktı. Süper.
Bu telsiz çıktı lan bana. Bu bir kez mi kullanılıyor? Tuğra şuna bakar mısın? Telsiz çıktı, böyle bir şey yaptı.
Git lan. Pislik. Bomba çağırıyorsun herhalde. Allah.
Tuğra.
Hı.
Götüm gözükmüyor. Aa, Roblox'un içine.
Ha, canlı bomba.
Tuğra.
Ha. <laughs> Nasıl bir bak lan o?
Bak değil, şuna bak. Gövdemin yarısı yok. E tamam Tuğra, ben daha güçlüyüm. Ama telsizim var. Alo. Herhalde burada ben can alıyorum.
Herhalde.
Niye açtım burayı?
Aç, sen aç demedin mi?
Ama aa, gitti ya işte.